Evet değerli T R otuz beş ve Ege Postası izleyicileri, yine bir ortak yayında sizlerle birlikteyiz. Yine onuncu köydeyiz. onuncu köyün adına yakışır bir misafirimiz var. Doğrucu bir misafirimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi ikinci Bölge Milletvekili adayı Sayın Hacer Foggo. Hoş geldiniz Hacer Hanım.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben izin verirseniz bir anons geçeceğim. Ondan sonra yayına gireceğim.
Tabii ki. Tabii ki. Buyurun.
Ee, rejiden rica ediyorum İsa'cığım, tekrar görüntüyü verirsek. Ee, evet değerli dostlar, daha önceki anonslarımda da söylemiştim. Depremi, altı Şubat depremlerini unutma, unutturma diyoruz. Derler ya, bizim Anadolu'da bir laf var, unutursam taş olayım diye. Burada değerli dostlarımızın, yakınları e, olan dostlarımızın ricası üzerine seve seve bu anonsu yapıyorum. Ama üzülerek yapıyorum. E, Haydar, Merve ve Ada yavruları Mursaloğlu kendi üç katlı evlerinde altı Şubat'ta enkaz halindeki evlerinde diğerleri ev fertler bulunmasına rağmen kendilerinin bedenlerine, cansız bedenlerine ya da canlılarına ulaşılamadı. Yapılan tüm o araştırmalarda bir D N A eşleşmesi de olmadı. Ama bir umuttur, bilen, duyan, bilgisi olan, düşüncesi olan varsa lütfen bizle irtibata geçsin. Ben bir kez daha bu vesileyle depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza rahmet, kalanlara başsağlığı diliyorum. Depreme dair diyeceğiniz bir şey var mı sizin?
Ee, şimdi <laughs> bu anons yok, e, çok da doğru yaptınız.
Öyle girdim ama yani.
Bu anonsu duyarken e, çok fazla aile var bu durumda olan. Yani hala kayıp olan, yakınlarının hani gitmediği, çalmadıkları kapı kalmadı. Ama maalesef e, ulaşılamayan bu başka bir e, acı, başka bir ölüm aslında. Çünkü yaşıyor, yani ben de görüştüm böyle ailelerle ve nasıl yaşadığımızı bilmiyorlar, bilmiyoruz diyorlar haklı olarak. Yani bir an önce aslında yani tedbir alınmalı ve bir an önce ulaşılmalı bu ailelerin her neredelerse. Çok acı bir durum yani anlatılmaz.
Evet. Yani, evet. Evet Hacer Hanım, biz sizleri yakından tanıyoruz. Daha önce panellerinize geldim. Askıda hayatlarınızı biliyorum. Yokluk, yoksulluk üzerine yapmış olduğunuz çalışmalara tanık oluyorum.
Evet, çok teşekkürler.
Ee, gerçekten sizler gibi değerli insanları İzmir'de görmek e, çok e, güzel ama sizi asıl bizim mecliste görmemiz çok güzel olacak. Gerçekten sizin gibi insanlara, özellikle yüreği soldan atan insanların sizin gibi insanlara çok ihtiyacı var bu ülkenin. Ee, biz sizleri çok yakından tanıyoruz ama bizim geniş bir izleyici kitlemiz var.
Evet.
Olabilir, tanımayabilirler. Kısaca kendinizi, bana bize gere gerek yok ama yine de usulen tanıtır mısınız?
Çok teşekkür ederim güzel sözleriniz için ve bu fırsatı verdiğiniz için. Ben yaklaşık on beş yıl gazetecilik yaptım. Aslında söylediğiniz gibi e, sol basında uzun yıllar çalıştım.
Daha sonra, daha doğrusu şöyle, gazetecilik yaparken de işte insan hakları haberleri yaptım, işçi sendika haberleri yaptım. Ve e, bu haberleri yapmak beni zaten etkiliyordu. Ama dokunmak e, aslında ruhumda var. İşte diyelim ki bir şiddet gören bir kadını yaptıysam tekrar o haberden sonra tekrar arıyorum. Bir işçi işte greve çıkmışsa işçileri tekrar arıyorum. Yani haber yapmak aslında yetmedi bana. O yüzden sivil toplum örgütlerinde çalışmaya başladım. E, iki bin altı yılında aslında dünyaca ünlü olan romanlar içinde çok e, çok önemli bir mahalle olan Sulukule Mahallesi, bin yıllık e, mahallenin yıkımını biliyorsunuz. E, ve insanlar yerlerinden edildi. Yani o toplu evlerin hepsi yıkıldı ve şu anda da derin bir yoksulluk içinde yaşıyorlar. Orada uzun yıllar mücadele ettim. E, romanların yanında mücadele ettim. Aslında onlar işte sivil toplum örgütleri kurdular. Bir sürü Sulukule platformunu oluşturduk. Mahkemeler halen sürüyor ama yerle bir oldu ve yerine de rantçılar aslında geldi. Sonrasında e, duymuşsunuzdur, özetleyeyim yine de e, bir çimen ev diye bir merkez kurdum. Çünkü yoksul çocukların aslında çocuk yoksulluğu benim için çok önemliydi. Okula devam etmeyen çocuklar, okul terki olanlar.
Hı hı.
E, o merkezde, tabii bu merkeze benzer yerleri başka şehirlerde de kurduk. E, o merkezde hem kadın ve çocuk yoksulluğu üzerine çalışma yaptım. İşte bu çocuklardan bir şey olmaz denilen çocuklar Anadolu liselerini kazandılar, üniversiteyi kazandılar. Biz bu çocuklarla uğraşırken pandemi patladı biliyorsunuz. İşte hepimiz evlere kapandık.
Hı hı.
Ee, benim böyle yıllarca mücadele ettiğim mahallelerden insanlar beni aramaya başladılar. O çocuklar yedi yaşındaki çocuklar yirmi yaşında, yirmi beş yaşında olmuş.
Hı hı.
Beni buldular ve işte evde gıda yok, mama yok, bebek bezi yok demeye başladılar. Sonra genç arkadaşlarımla derin yoksulluk ağını kurdum ve yaklaşık üç bin aileye destek sağladık.
Alanı kurdunuz.
Yoksulluk, aslında derin yoksulluk kavramı da o dönemde işte ortaya çıktı bizim çalışmalarımızla birlikte. Sonrasında da Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile bir görüşme yaptım ve Cumhuriyet Halk Partisi Yoksulluk Dayanışma Ofisi'ni kurdum. Derin yoksulluk ağında gençler devam ediyor. Oradan ayrıldım. Cumhuriyet Halk Partisi Yoksulluk Dayanışma Ofisi'nde çalışmaya başladım koordinatör olarak. Şimdi adayım karşınızda.
Evet. <clears throat> Teşekkür ederiz. Evet, e, ben de yani yaşım altmış oldu.
Evet.
Bu kadar seçim gördük. E, cuntalar gördük, mahpuslar gördük, her şeyi gördük.
Evet.
Ama ben bir yayıncı olarak değil, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir sade vatandaş olarak diyorum.
Evet.
Seviyenin bu kadar düştüğü, Üslubun bu kadar bozulduğu, işte Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'na yapılan saldırıyı biliyoruz.
Evet.
Daha önce İYİ Parti İl Başkanlığı kurşunlandı. Dün Buca'da e, yine benzer olaylar oldu.
Evet.
E, böyle bir e, atmosferde seçime giriyoruz ama
Ben şunu ekleyeyim size, Erzurum derken aynı saatlerde, o provokasyonun olduğu saatlerde ben Tire'de e, Erzurum e, Federasyonu'yla birlikte toplantı halindeydim.
tesadüf.
Gerçekten e, orada yetmiş seksen kişi vardı ve çok üzüldüler. Yani bunu tabii Erzurum'un kesinlikle, kesinlikle e, yani bu kötü olay aslında kararsızların da e, fikrini aslında değiştirdi.
Bunu Erzurum'a mal etmemek lazım kesinlikle. Tenzih ediyorum.
E, çünkü insanlar yani size söyle, huzur içerisinde yaşamak istiyor.
Huzur istiyor yani.
Yani böyle bir önyargıyı da tabii Erzurum'un üzerinden o lekeyi de atmamız gerekiyor, mal etmemek gerekiyor. Ee, İzmir'deki Erzurum dostlar gerçekten çok üzüldüler. Dün de aradılar beni.
G S M'de de ciddi bir Erzurumlu nüfusu var.
Tabii. Çok fazla. Evet. Evet.
Yani özellikle Çiğli tarafında falan bildiğimiz çok dostlarımız var.
Evet.
Evet. Asıl sorum şu. Ee, ekranlardan izliyorum, miting alanlarını izliyorum bir araştırmacı olarak. Hemen hemen herkes izlemeye çalışıyorum. Ee, başta Tayyip Bey olmak üzere ve özellikle ve özellikle Süleyman e, Soylu söylemlerinde terörist, vatan haini, FETÖ'cü, P K K'lı, Allahsız, dinsiz, erkekleri birbiriyle evlendirecekler.
Evet.
Hatta erkekleri hayvanlarla evlendirecekler.
Şampanya falan. Evet.
Ee, kazandıklarında şampanyayla mı, yoksa secdeyle mi, alnı secdeye değenlerle mi gibi böyle e, insanlarla ayrıştıran, gereksiz yere ortalığı tırmandıran e, bir ortam yaşıyoruz.
Evet.
Yani bu tür söylemler, siz terörist misiniz? Yani Kürtse P K K'lı, Türkse FETÖ'cü mü olacak? Yani muhalefet olan herkesin. Hem Süleyman Soylu diyor ki seksen altı tane terörist kaldı bu ülkede, hem de ülkenin yüzde ellisinden fazlasına terörist deniyor.
Yani şöyle söyleyeyim ben, yani bir İçişleri Bakanlığı hani bu sözler yakışmıyor. Ee, hiçbir insana aslında bu tür sözler yakışmıyor ama siz hani ülkeyi yöneten insanlarsanız tam tersine çatışmayı ön- önleyen ve daha barış içerisinde, ferah içinde yaşayacağımız sözler söylemek zorundasınız. Hatta bir kaos ortamı varsa bunu engellemeniz gerekiyor. Çünkü İçişleri Bakanısınız. Yani İçişleri Bakanı'nın görevine baktığınız zaman da hani bunları söylüyor.
Yani.
O yüzden hani e, her seçimde olduğu gibi aslında e, biliyorsunuz en son yerel seçimlerde de buna benzer şeyler oldu.
Hı hı.
Ve insanlar aslında işine gücüne bakmaya devam ediyor. Artık insanlar izlemiyor. İnsanlar yoruldu, bıktı e, ve gerçekten bir korku iklimi yaratılmaya çalışılıyor. İnanın İnsanlar bu korku duvarlarını yıktılar.
Yani duymak istemiyor.
Duymanın dışında daha cesaretliler, daha cesurlar. Ee, ekonominin dibi vurduğu bir, yani derin yoksulluk içerisinde yaşıyorlar. İnsanların dinlemiyorlar artık.
Bu ekonomik sorunları kamufle etmek için yapılan söylemler.
Yani şöyle, bu, bu da aslında bir çöküşün göstergesi. Bu da bir bitişin aslında göstergesi. Yani biz e, ne kadar sosyal politikalarla ilgili konuşmalar, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız ne kadar sosyal politikalarla ilgili konuşmalar yapıyorsa gençlerin haklarıyla, kadınların, çocukların haklarıyla ilgili, bir taraftan da böyle hakaretler, işte insanları provoke edici tehditler, e, bunları bence e, aldırmamak gerekiyor, duymamak gerekiyor, önemsememek gere- gerek.
Ya da işte darbe iddiaları, seçimi kaybedersek darbe.
Tabii tabii bunlar e, söylenmeye etmeye devam edecek ama biz o mahallelerde, o ilçelerde, o evlerde e, insanların sorunlarını dinlemeye, o sorunlara çare bulmaya devam edeceğiz ve devam ediyoruz.
Yani. Evet. Bir sorun da şu. Sizin konunuzla alakalı, milletvekili olduğunuzda, Ankara'ya gittiğinizde ama artık bir İzmir milletvekilisiniz ve İzmirlisiniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki,
İzmir'e de Türkiye'ye olduğu kadar hizmet vereceksiniz. O ayrı bir konu ama bu anlattığınız, şu ana kadar gerçekleştirdiğiniz, gerçekten örnek olan sosyal politikaları bir e, Millet İttifakı iktidarında nereye taşıyacağız? Yani e, idealiniz nedir? Yani bu tabii ki bir hükümet programıdır. E, iki bin üç yüz sayfalık e, bir işte mutabakat metni var ama orada da muhtemelen e, bunların temel taşları atılmıştır ama e, ne fark edecek?
tabii ki, tabii ki. Yani şu <clears throat> en önemli proje e, Genel Başkanımızın her gün aslında her zaman hem miting alanlarında hem medyada söylediği aile destekleri sigortası projemiz var.
Hı hı.
Bu proje şu andaki sistemin de olduğu gibi, ben bir de yıllarca da çalıştığım için çok yakından da takip ediyorum. Yani insanları, yoksul halkı böyle yarı aç, yarı tok tutan sistemden çıkıp kadınları böyle kapı kapı kaymakamdan işte erzak al, oradan kömür al, oradan eğitim bilme değil, e, tam tersine sosyal yardımlar, işte Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelecek, sosyal yardımlar kesilecek diye bir efsane e, dolaşıyor aslında e, mahallelerde.
Öbür taraftan makarna al, evet.
Ama tam tersine aile destekleri sigortasıyla kadınları böyle horlanan, aşağılanan, kapı kapı dolaştıran sistemden ziyade o ailenin sosyal hizmet uzmanlarıyla birlikte bir fotoğrafı çekilecek, hikayesi. İşte orada engelli var mı, yaşlı var mı, çocuk var mı, çocuk okula devam ediyor mu, çocuk işçi mi, işsiz bir genç var mı deyip oradaki gelir, evet gelir ortaya çıktıktan sonra onlara asgari ücrete yakın bir kart verilecek kadına, altın kart dediğimiz.
De- dezavantajlı grupların tespiti tamamen. Hı hı.
Bu ne işe yarayacak? İşte bu Kitlendikleri o temel ihtiyaçları karşılamaya yetecek ki biz daha fazla üretimin içerisine katılabilsinler. Yine Genel Başkanımızın o evdeki işsiz genci istihdama yönlendireceğiz. Kreşler olacak, ücretsiz kreşler olacak gidebilecekleri. Kadın merkezleri, gençlik merkezleri, toplum merkezleri e, olacak ve o aile aslında sürekli sosyal hizmetler uzmanları tarafından takibe alınacak. Ve hiç kimseye, hiçbir partiye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de dahil itaat, biat ilişkisi kurulmayacak, onurlu ve insan onuruna yakışır bir biçimde e, yaşamaya devam edecekler ki gönül rahatlığıyla önümüzdeki seçimlerde hangi parti olursa olsun özgürce, hiçbir baskıyı e, ya şey yapmadan, böyle bir korku iklimi de yaratılmadan özgürce demokrasinin gereğince oylarını kullanacaklar.
Evet, ben çocukken hatırlarım, biz devlet baba derlerdi.
Evet.
Yani devlet babalığı bıraktı artık.
Bıraktık mı işte <laughs> beni görüyorsunuz ya.
<laughs> Evet.
Evet.
Tabii şimdi e, sahadasınız, hummalı bir çalışma içerisindesiniz.
Evet.
E, sokağın nabzı ne söylüyor size? Yani e, alandan aldığınız e, geri dönüşler nedir? E, yani bu iş ilk turda bitecek e, diye inanıyoruz ama öyle midir?
Ben e, yaklaşık üç haftadır İzmir'de e, yani çok bir, bir iki ilçe haricinde hemen hemen her yere gittim. Özellikle kadınlarla buluştum. Yani işte evlerde toplantılar yaptık elli altmış kişiyle. Çok fazla kadınlarla, gençlerle toplantı yaptım. E, sivil toplum örgütleriyle toplantı yaptım. Bir kere her kararsızlarla toplantı yaptım. AK Parti'ye e, bugüne kadar oy vermiş insanlarla toplantılarda yaptım. Bir kere insanlar biraz önce sizin o başta söylediğiniz bu kaos ortamından çıkmak istiyorlar. Gerçekten yani artık yani o kadar derin bir yoksulluk var, ekonomik kriz var. Biliyorsunuz yoksulluk e, kavramı da artık değişti. Yani asgari ücretle çalışan e, fabrika işçisi de açlık sınırının altında yaşıyor. Ya da bir üniversitede çalışan bir akademisyen de yoksulluk sınırının altında çalışıyor. İşte dün gittiğim yerde e, kadınlardan bir kısmı gelmemişti. Nereye gittiler dedim. İşte Kiraz'a gittiler dediler. Ne kadar alıyorlar dedim. İşte üç yüz küsur lira alıyorlar. Yani akşama kadar çalışıp bir kilo kıyma parasıyla aslında dönüyorlar.
Parası.
İnsanlar bu temel ihtiyaçlara kilitlenmiş durumdalar. Yani buradan çıkıp gerçekten insanların eşiyle birlikte bir çay bahçesine oturup çay içebileceği, Ne bileyim önümüzdeki yaz işte bir tatile, iki gün, üç gün bir tatile gidebilecekleri.
Ve gideceği ya da sinemaya gideceği haftada bir yani.
Evet, yani sinemaya gitsin çocuğuna işte e, sabah beslenmesine ne koyayım diye düşünmeden ona hangi kitabı alsam, işte hangi kütüphaneye götürsem, hangi müzeye götürsem. Ya böyle bir dünyaya ihtiyaç var bu ve bu aslında çok insani bir şey. Yani bu çok lüks işte apartmanlar, katlar, yatlar, rezidanslar, A V M'ler değil. İnsanların istedikleri, insanların istedikleri temel ihtiyaçlarını gideren ama tatiline de çıkan, huzur içerisinde o AK Partili, o M H P'li, o C H P'li değil, o İYİ Partili değil. İşte dün yaptığım toplantıda neredeyse her partiden, her şehirden insanlar vardı. Ve biz orada güldük, eğlendik, yedik, içtik. Yani tabii ki yani bir yerde uzlaştık, o mahallenin sorunlarını birlikte konuştuk, ne yapabileceğimizi, seçimden sonra hangi projeleri ortak kadınlarla gerçekleştirdiğimizi.
Bir hoşgörü iklimi yarattı değil mi? Tabii.
Ya o kadar güzel bir atmosfer ki ya bunu yaşamak istiyorlar yani.
Ben şey diyorum, tabii burada biraz ayrımcılık yapacağım ama belki Anadolu'nun, canım Anadolu'nun bütün illerini çok severiz. Yani orada bir ayrım demem ama Türkiye İzmir olursa zaten bu mesele çözülecek gibi bize geliyor.
Evet, ben de öyle düşünüyorum gerçekten.
<laughs> Evet. Ee, Süleyman Demirel'in bir lafı var. Tencere hükümet değiştirir. Tenceredeki yangın anlatıyorsunuz. Ee, bu ekonomideki bu kötü gidişatın bitmeyen bir ekonomik kriz. Bu pandemi öncesinden beri geliyor. Yani pandemi sonra gerekçeleri oldu.
Bitirilmeyen, istenmeyen aslında bir avuç e, zengini de daha çok zenginleştiren.
E, bitmiyor, bitmiyor. E, aynen. Hep her yerde, yani her zaman örnek verdiğim bir şey var.
Evet.
Yani bugün savaş yapan Ukrayna ve Rusya bile yüzde on yedi enflasyon varken bizde yüzde yüzlerin üstünde, üç rakamlı yüzlerin üzerinde enflasyonlarla yaşıyoruz.
Evet.
Buna bu millet ne kadar e, şeydir bilmiyorum ama e, ekonominin e, bu seçim sonuçları üzerine etkisi sizce ne olur? Sadece e, uslup, tarz, adaletsizlik, eğitim sistemi, yani nereyi sorsam bir cevabı var muhakkak ki ama herhalde ortasında bunların ekonomi yatıyor galiba.
Yani şu, tabii ki. Tabii ki. Çok çok fazla e, etkisi olacak ama her şey zaten birbirine bağlı. Yani derin yoksulluğun kendisi de bir sosyal adaletsizlik değil mi?
Hı hı. Evet.
Yani a- özgürlüğün kendisi de siz öz, biraz önce anlattığım gibi siz e, kendinize itaat biat eden bir yoksul bir topluluk yaratıyorsanız, e, işte sosyal yardımınız kesilecek tırnak içerisinde tehdidiyle bana oy vermesi böyle bir iklimde adaletin olmadığını gösteriyor zaten. O yüzden ekonomi bence bu yoksulluk e, değişimin de bir yani değişeceğinin de bir göstergesi. Sahada da bunu e, görüyorum. Çünkü Gerçekten derin yoksulluk yaşıyorsanız, işte biraz önce söylediğim gibi hayatla bağınız aslında kopuyor aslında. Yani kendinizi geliştirme, çocuğunuzu daha iyi okullara, daha iyi üniversitelere gönderme hayalleri aslında ortadan kalkıyor. Bu çocuğa kadar yansıyor. Yani çocuk kendisini evin içerisinde işte sürekli böyle kira konuşulan, sürekli işte beslenmesine ne koyacağım, akşam yemeği ne olacak, evden atılacak mıyım? Konuşmaları arasında kendisini yük olarak gören çocuklar var. Ben de çalışayım o zaman.
Hı hı.
Yani işte e, kırtasiye alamadık çocuğa dediği zaman çocuk kendisini orada yük olarak görüp çocuk işçiliği de bu yüzden çoğaldı. E, böyle bir atmosferden bu, bu atmosfer her şeyi değiştirir.
Maalesef.
Aynı zamanda ikinci şey özgürlük. İnsanlar kendisini özgür hissetmiyor. Yani özellikle Özel, tabii ben mesela bir toplantıda yirmi bir yaşında bir çocukla geldi annesi ve söyledi yani işte tweet atmış, gözaltına almışlar.
Bir tweet atıyor, tutuklanıyor. Yani
Ee, sonra işte cezaevine gönder. Yani bu bunu yaşatıyor o çocuğa ve anneye.
ya burada özür diliyorum, araya gireceğim. Ya bu böyle bir adaletsizlik olabilir mi? Dün Ekrem İmamoğlu'nun mitingine, dün değil evvelsi gün yapılan o taşlı saldırı organize görünüyor.
Evet, evet, tabii, evet, evet,
Resimler var. Ellerinde taşlar, polis memurunun yanında yürüyorlar. Ee, bu insanlar on beş kişi şeklen gözaltına alındı ve serbest bırakıldı.
evet.
Bunu ters çeviriyorum madalyonu. Bir AK Parti mitingine olmasın tabii, asla olmasın. Ee, böyle bir e, kötü saldırı olsaydı herhalde oradaki on beş kişi değil iki yüz kişinin tamamı tutuklanır, terör örgütü e, üyesi olmaktan da sittin sene içeriden çıkamazlardı diye düşünüyoruz.
Evet ama olmaz, olmaz.
Adaletsizlik bu. Yani adalet sana başka, bana başka olmamalı.
Yani yani ö- özgürlük isteyen, mutluluk isteyen hiçbir genç böyle bir şey yapmaz.
Yani.
E, kendisini de kullandırtmaz.
Evet, şimdi sorum şu. Ee, Cumhuriyet Halk Partilileri ya da Milli e, Millet İttifakı'nın bileşenleri için bunlar yatırımlara karşı, bunlar köprüye karşı, yola karşı, uçağa karşı, SİHA'ya karşı, İHA'ya karşı derken e, militarizme son vereceğim diye iddialarıyla yirmi bir yıl önce e, militarist bir devlet olarak niteledikleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kendi militaristini yarattılar. Bugün silahlı kuvvetlerin, deniz kuvvetlerinin gemilerini bile seçim otobüsü gibi getirdiler. E, Alsancak'ta duruyor.
Evet.
E, bu beyanda benim aslında sorum şu. Bu milli savunma sanayi başta olmak üzere ülkenin yatırımlarına Cumhuriyet Halk Partisi ya da sizler karşı mısınız? Yoksa karşı olunan şey yöntem, usul veyahut da e, iddia edilen yolsuzluklar mı? Nedir karşı olduğunuz şey burada?
Yani şöyle yani tabii ki karşı değiliz. Yani e, Yani bütün bunların hepsinin aslında bir provokanın, provokasyonun bir parçası haline geldiğini bence düşünüyorum ve e, yani devlet denilen, işte şimdi biraz önce İçişleri Bakanlığı ile ilgili konuştuk yani ya da Aile Bakanlığı ya da kaymakamlarla, valilerle ilgili konuşuyoruz ama maalesef partili diye konuşuyoruz. Aslında karşı çıkılan şey bu. Yani ben eskiden yoksul bir kadınla birlikte kaymakamlığa gittiğim zaman işte onun derdini biz birlikte, işte kendisi diyor ki işte gel Hacer abla beraber gidelim dediğim zaman karşımda bir devletin sorumlusu bir insan vardı. Ve o insana derdimiz var. Objektif ve bağımsız, partilerden bağımsız. Ama maalesef şimdi öyle şeyler duyuyorum ki yani e, Van'da, başka bir yerlerde de böyle Adana'da, Mersin'de falan yani bir partiye üye olmanız gerekiyor bir kamu kurumuna gitmek için.
Gerekiyor yardım almak için. Hı.
Aslında karşı çıkılan şey bu. Yani devlet kurumlarının e, her şeyden, bütün siyasi partilerden daha bağımsız. Biraz önce söylediğiniz gibi o devlet baba, devlet ana, o koruyucu, buna Milli Savunma Bakanlığı da dahil olmak üzere e, bağımsız olması gerekiyor. Yani gerçekten hiçbir parti gözetmeksizin e, ülkesinin, ülkesinin yurttaşlarının işte Erzurum'a hemen müdahale edilmesi, değil mi? Yani teşvik ya da şey değil, kışkırtan sözlerle değil.
Tabii.
Yani orada İçişleri Bakanlığı'nın e, şey Sayın Sayın İmamoğlu'nun tabii açıklaması yani kabul edilebilecek bir şey değil.
Bakanlığın açıklamasına göre İmamoğlu suçlu. Evet.
Bizim karşı çıktığımız şey de bu. Kamu kurumlarının gerçekten kamu kurumu olması ve gerçekten kamu yararı denilen bir söz vardır. E, onun yeniden aslında hayata geçmesi ve bir sosyal devlet anlayışıyla e, bakanlıkların kurulması.
Yani devletin milli savunması, devletin polisi, devletin öğretmeni, devletin askeri neyse.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü maaşını devletten alıyor ve tabii devletin Kızılay'ı.
Devletin Kızılay'ı değil mi yani?
Çünkü bu maaşta
Yani biz ben küçükken e, biz ilk ilk öğretime giderken biz kumbaramız o zaman bilirsiniz bir bankanın kumbarası vardı.
evet vardı, evet.
Biriktirirdik ve şeye Kızılay'a teslim ederdik yani.
Ya bağışla. Evet.
Yeniden tabii ki tabii ki yani hani bizim şey Kızılay deyince böyle içimiz e, şey sızlardı yani.
Okullarda Kızılay kolu vardı falan. E, koluna bant takarlardı çocuklar. Tabii. Şimdi yabancılaştırdılar.
Evet.
Çadırları ücretle satan yiyecekleri bir kurum haline getirdiler.
Tabii ki. Tabii.
Evet, maalesef dediğim gibi devlet sosyal bir devlet ve herkesin devleti olmak durumunda. Az önce söylüyordum yani sonuçta yapılan her şeyi benim vergilerimle yapıyor.
Tabii ki.
seksen beş milyon insanın ağır şartlarda ödediği vergilerle yapılıyor.
Kimsenin cebinden çıkmıyor bu.
Çıkmıyor.
Yani o bir avuç zengin.
Kimse babasının parasını gelip harcamıyor yani.
Evet.
Evet, bir de herkesin üzerinde titizlikle durduğu, sizin yani bu sivil toplum örgütleriyle, bu organizasyonlarla şeyinizi de biliyorum ama yani Gezi olaylarından bu yana herkesin üzerinde titizlikle durduğu sandık ve seçim güvenliği meselesi var.
Evet.
E, işte Oy ve Ötesi gibi e, çalışan gruplar var, partiler var, Türkiye Gönülleri var.
Çalışıyorlar. Tabii Türkiye gönüllüleri var. Evet.
E, İstanbul seçim
Bence hiç kimsenin endişesi olmasın. Nasıl İstanbul seçimlerini kazandık ve orada müşahit, ben de müşahitim o zaman, zamanda.
yani e, işte o sandıklara sahip çıkarak kazanıldı. Evet.
Yani hiç kimsenin o şeyi e, bir korkusu, bir güvenlik endişesi bence olmasın. Hele hele şimdi Millet İttifakı gibi e, altı parti var. E, diğer parti, diğer partiler var.
Diğer muhalefet partileri var.
O yüzden hani gerçekten herkes özgürce, e, önemli olan sandığa gitmek, bir oydan ne olacak dememek ve gerçekten oyunu kullanmak önemli ve hiç kimse endişe duymasın.
Şimdi bir oydan e, ne olacak derken benim kızım Frankfurt'ta yaşıyor.
Evet,
E, otuz yaşında hayatında ilk defa oy kullandı ve inanmıyordu sisteme.
evet,
E, ama bu sefer yeter, bunun gitmesi lazım deyip e, şöyle bir sabah haberlerde dikkatimi çekti.
evet.
Amerika'da geçen seçimlerde e, yetmiş bin Türk vatandaşı oy kullanmış.
Şu an çok daha fazla ben de duydum.
Şu anda yüzde yetmiş küsur artışla yüz otuz bine yaklaşmış.
Evet. İngiltere'de öyle.
Ee, Almanya'da muhtemelen öyle.
Fransa'da da evet, evet.
Ee, dolayısıyla bir dip dalgası geliyor mu diye yani gör,
Geliyor çünkü bugün de çocuklar, ben de paylaştım. E, yurt dışında okuyan gençler bir video yapmışlar ama her ülkeden bir video. E, biz dönmek istiyoruz. E, yani ama yani bir taraftan da hani evet yani biz hazırız, biz hazırız dönmeye diye genel başkanımıza da mesaj göndermişler.
dönmenin koşulları olması lazım.
Çünkü e, ben de genel başkanla be- beraber e, Amerika gezisinde üniversiteleri, üniversitedeki öğrencileri ziyaret etmiştim. Onların gözlerindeki özlemi de gördüm. Gerçekten çocuklar, özellikle gençler dönmek istiyor. Yani çok güzel üniversitelerde orada okuyorlar. Burada okuyan e, öğrenciler var. Yurt dışına gitmek isteyenler. Yani onlar dönmek istiyor. Buradakiler de gitmek istemiyor. Yani zorunlu olarak gitmek istemiyor. Yani bir, bu bir tercih olmalı. Tabii ki yurt dışına gidebilirsiniz. Daha iyi eğitim görebilirsiniz ama özgür bir şekilde döneceğiniz bir ülke olması gerekiyor. Yani umutla dönebileceğiniz bir ülke olması ve burada hizmetinizi devam ettirmeniz gerekiyor.
Kal, kal, evet, kal, öyle olmalı.
Ve öyle olacak. Dönecekler.
Kaldı ki ben de bir dönem yurt dışında çalıştım.
Evet.
Turizmciyim, uzun yıllar otelcilik yaptım. Türkiye gerçekten güzel bir ülke.
Çok güzel.
Yani kalmışsınızdır. Almanya'da güneşi görmeye hasret oluyorsunuz.
Evet.
Her yer yeşil ama çiçekleri kokmuyor.
Evet.
Yani e, dolayısıyla bu ülkenin kıymetini bilmek lazım ama çocuklarımızı da hani doktorlara beğenmiyorsanız gidin deyip de sonra aman geri gelin demek de olmuyor bu işler.
İşte bu dilden bıktı insanlar.
Evet, evet.
Bu dilden bıktılar.
Evet, e, Ben Anneler Günü olarak, Anneler Günü geliyor bu pazar seçimle birlikte Anneler Günü.
Evet. Evet.
Ben anneme e, bir hediye olarak oyumu e, vereceğim. Bir oyumu Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bir oyumu Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Evet.
BİROL Soylu olarak söylüyorum bunu. E, bu arada şimdiden bütün annelerin Anneler Günü ve sizlerin de Anneler Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür. Çok teşekkür ederim.
E, bu muhalefetteki son günlerimiz olmasını umut ediyorum.
Evet.
E, çok yoğun bir programınız olduğunu biliyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bizi kırmadınız. E, bu yani yoğunlukta vakit ayırdınız.
Estağfurullah.
E, daha uzun bir program yapalım ama çünkü arkadaşlarla programa girerken evet, evet muhakkak ki.
Seçimden sonra yine görüşeceğiz. Evet. Evet. Baharların geldiği bir program olsun.
Benim e, sormadığım, sizin söylemek istediğiniz son mesajlarınızı da alabilirsem izleyenlere.
Ee, şöyle yani gerçekten özellikle gençlere de buradan sesleniyorum. Ee, umutlarını yeşersinler. Çok güzel bir Türkiye'ye uyanacaklar. Ee, buna emin olsunlar ve oylarını ona göre o, o bilinçle kullansınlar. Çünkü çocuklar gerçekten yirmi yıl öncesini de bilmiyorlar. Yani böyle sürekli böyle umutsuz, mutlu olmayan bir Türkiye'yi belki gördüler ama e, çok güzel günler gelecek ve ben adayım çünkü onlar için, onların geleceği için. Benim de oğlum var on sekiz yaşında. Onların geleceği için mücadele ediyorum. Bunu bilsinler isterim.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, yine bir yayının programına sonuna geldik. Bu hafta yayınlarımız devam ediyor. Seçime kadar yoğun bir şekilde. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.